Bu tortor senin mi şimdi?
Tortor mu? Motosiklet bu.
Çok özür dilerim.
Ve evet, bu benim. on sekizinci doğum günümdü. Babam bu motosikleti bana hediye etti. Ondan sonra sabah akşam her gün arkadaşlarla gezdik. Bu motordan hiç inmezdim.
Bundan sonra her gün temizleyeceğim o zaman.
Bu evde hiç kimse benim motosikletime elini süremez. Buna izin vermem. Anladın mı? Sen ne yapıyorsun burada?
<gasps> Senin için güzel bir takım getirdim. Bunu giyip hazırlanabilirsin. Davette herkes seni bekliyor. Al hadi.
Öyle mi?
Evet.
Ya. Neden daha önce söylemedin? Alayım.
Neden öyle yapıyorsun? Hayır. Neden öyle yapıyorsun Rajeev?
Ne yapmaya çalıştığını gayet iyi anlıyorum, merak etme. İnsanlar beni bekliyormuş. Kimsenin beni beklediği falan yok. Neden biliyor musun? Çünkü herkes bilir ki ben böyle davetlere hiç katılmam.
O hiçbir partiye katılmaz, hele kalabalık olanlara.
Ama ben istiyorum ki...
Ayaklarının dibine düşmemi mi istiyorsun? Daha önce düştüğüm gibi. Yine herkesin önünde küçük düşmemi istiyorsun, yanılıyor muyum?
Hayır, öyle bir şey istemiyorum. Senin düşmene izin vermeyeceğim. Ben destek olacağım ve...
Ben senin desteğini falan istemiyorum. Beyin yerine çöp mü taşıyorsun? Aynı şeyi daha kaç kez söyleyeceğim. Bak, benim evimde, yatak odamda ve ailemde istediğin her şeyi yapabilirsin. Ama hayatıma girme. Bunun için çabalama bile. Benim hayatımda sana yer yok. Anladın mı? Şimdi git buradan. Ne dediğimi anlamıyor musun? Duymadın mı?
Ah!
Git diyorum.
Bırak beni diyorum. Bunu sana söylemekten bıktım, usandım. Bak, sana yalvarıyorum artık. Beni rahatsız etmekten vazgeç. Beni kendi halime bırak lütfen. Hadi git buradan.
Bak şuna. Yıllar boyunca para biriktirip bunu senin için aldım.
Bu adamı şehrin öyle uzak bir yerine atın ki oradan kendi evinin yolunu bile bulamazsın, tamam mı?
Sen bana saygısızlık etmedin Devnarayan. Sen kendi kaderine, geleceğine saygısızlık ettin. Göreceksin. Muniyatolalı Çandandas seni öyle bir çamurun içine itecek ki yaptıklarına pişman olacaksın. Göreceksin.
Bu akşam sizleri burada görmekten büyük bir onur duyduğumu bilmenizi isterim. Zaferimi sizlerle birlikte kutlamak bana gurur veriyor. Ve ne yazık ki Muzaffarpur halkının bir kısmı ve burada bulunan bazı kişiler beni ve saygıdeğer ailemi büyük hatalar yapmakla ve karşılığında bir mağdur tarafından lanetlenmiş olmakla itham etmişlerdi. Bu büyük yalana gerçek bir cevabım var. Birazdan göreceksiniz. Hatta cevabımı vücut bulmuş hali birazdan karşınızda olacak.
Durun, durun, bekleyin. Ya durun. Bak, yolda kaldım. Beni az ileri götürür müsünüz?
Çandel ailesinin gelini, çok değerli Hansini Sanjeev Çandel.
Bu bir peri. Dev Narayan onu nereden buldu acaba?
Kadın ne demişti? Bedduasına göre Çandel malikanesine gelin olarak gelen hiç kimse sağ kalmayacakmış.
Bugün burada seni lanetliyorum. Hakim Dev Narayan Çandel. Seni de senin bütün soyunu da lanetliyorum.
İşte Çandel ailesinin gelini. Kendisi bu lanetin cevabıdır. Usulüne uygun olarak evlendi. Onu daha iyi tanımanız için şunları söyleyebilirim. Değerli gelinimiz Punia'da iki bin hektarlık arazinin sahibi olan Sayın Puşotam Rai'nin tek ve biricik kızı Hansini'dir.
Neden benim hakkımda yalan söylüyor ki?
Bay Rai bazı nedenlerden dolayı davetimize katılamadı. Geldiğinde sizi onunla da tanıştıracağım elbette. Ayrıca gelinimiz çok iyi İngilizce bilir. Amerika'da okumuştur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.